Evet arkadaşlar, şimdi Baldi oyununa başlayacağız. Allah'ın keltoş Baldi'si.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Neyse.
That's me.
Daha yeni çekiyorum videoyu ama. Neyse hadi bakalım, kaçmaya çalışacağız.
Oh, hi. Welcome to schoolhouse.
Öf. Baldi keltoş ya. Elleri çok garip ya.
Now it's time for everybody's I can't believe it.
Allah Allah.
Good one.
Yanımda kuzenim var. Şimdi gelecek birazdan.
Problem 3. You got it.
Geldi.
Ne yapıyorsun?
Evet.
Ne yapıyorsun
Baldi.
You did great.
kanka? Video mu çekiyor?
Ya evet, biz sus ya.
Come here and get your prize.
Neyse öğretmenim çok gerekliydi bu para.
A shiny quarter.
Evet çok lazımdı. Neyse 25 kuruş ne ya?
Arkadaşlar ben de video çekiyorum. Benim kanalıma da abone olabilirsiniz.
Problem 1. 2 plus 4.
Daha yeniyiz. 3 abonemiz var.
You're doing fantastic.
Bence abone olsanız çok seviniriz.
You got it.
Salla burayı.
Problem
Salla kazan.com'da. Ha, adamın yüzü düştü. Ağzı yere düştü adam. Ne biçim yazdı? Koş koş. Allah Allah. İnşallah kız çıkmaz, oyun oynatmaz bize. Buraya gir de enerjimizi dolduralım şurada. Ye ye ye. Koş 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 koş. Koru koş koş. Hayır gelme.
Arkadaşlar kuzenim benim bu oyunu oynamıştı. Adı da Poyraz.
Evet.
Ben oynamamıştım.
Evet.
Çocuktan öğrendim yani bir zahmet.
Evet bir zahmet yani.
Time pass. Arkadaşlar içeriden ses çıkabilir çünkü abimler bağırıyor.
<laughs> Evet bağırıyor.
Bu arada biz uzak değiliz birbirimize.
Evet.
Çok yakınız.
Bayağı bir yakınız hem de.
Kesin kesin.
Evet kesin. Ya ne diyorsun ya, anlamadım ben senden hiç.
Ya iki tane şeyim var. G20 iksir alsana.
Alayım mı?
Al.
Alıyorum.
Arkadaşlar ben bundan öğrendim ama ben daha iyi oynuyorum valla.
Ya dur.
Ağlanması can bu hayatta.
Git.
Aha geldi bizim.
Benim abim geldi de. Sıkıntı etmeyin.
Video çekiyoruz. Lütfen gelmeyin.
Ne videosu?
Baldi. Gider misin?
Aa geliyor. Aa geliyor. Gelme.
Arkadaşlar Poyraz'ın daha ilk videosu oluyor. Bence ona abone atarsanız çok sevinir o da. Bana da atın.
Hemen kendine çeviriyor.
Benim kanalımın ismi Yuşa Doğaç Kulaç. Poyraz'ınkini bilmiyorum.
Benimkini hiç kimse bilmiyor. Çünkü daha yeni çekiyorum.
Evet, hepsi doğru.
İnsan
Ya geliyor ya keltoş ya. Geliyor. Aa geldi. Aa geldi.
Arkadaşlar ben yeni
Ho! Gidersin işte böyle. Ama keltoş ya.
niye iki tane geğirme iksirini kullandım?
Aa! Ya bir sal beni, sal. Gezemiyorum ya. Ya koşmadım hocam ya.
No
Arkadaşlar parmaklı adam bastı Poyraz'ı.
Detention for you.
Ya koşmadım hocam ya.
Your parents will hear about this one.
Allah Allah. Deli bu hoca da ya.
Figürleri göstersene bak.
Haydi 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 haydi.
Bak bu Allah'ın belası arkadaşlar.
Dövüyor bizi ya. Baldi nerede? Baldi. Aa orada.
<laughs> Orada arkadaşlar.
Aa geliyor.
<laughs>
Geliyor. İnşallah yumurta adama yakalanmayız.
Yumurta da burada.
No running.
Aa burada da.
Çeyrek.
30 seconds.
Ya yine getirdi beni.
Detention for you.
Baldi de geliyor.
Arkadaşlar iki kere yakalanırsanız yani 30 saniye veriyor ceza.
You should know better.
Aa! Aa kaç. Ya,
Arkadaşlar öldü.
yakalandım ya. Allah Allah. Neyse bir daha oynayalım.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Belki bu sefer yapabiliriz. Ya şu parmaklardan gelmezse her şeyi yapabiliriz de neyse.
That's me.
Arkadaşlar ben video çekmiştim bugün. O parmaklı adama çok sinir oldum, bir de baldi.
Oh, hi. Welcome to our school.
Ya var ya oyunu bitiriyordum. Son anda baldi geldi.
Now it's time for everybody's favorite.
Çünkü bal.
I can't believe it.
Bal gibi adam.
You're good one.
Baldi. Di olmasaydı bal olurdu yani.
Problem 3. Good one.
He, adam ne kadar mutlu, hepsini doğru bildik. Ama doğru bilemediğimizde adamın ağzı yere düşüyor.
You did great. Come here and get your prize.
Bir de 25 kuruş veriyor.
A shiny quarter.
Hocam hiç gerek yoktu ya. Allah Allah.
Poyraz sen şey biliyor musun?
Ne?
Problem 1.
Ödev yapıyorsun ya bazen.
You're doing fantastic.
Ne?
Good one.
Onların hepsini doğru
Problem